Selam millet, hoş geldiniz. Ben Arzu. Bugün yine sizden gelenler serimizde güzel kazançlarınızla bana gönderdiğiniz devam ediyoruz. İlk oyunumuz Gates of Olympus bin. Şöyle beş yüz liralık satın alımdan bakalım ne verecek dedeciğim. Güzel. Abi yine X şovu yaparak başlıyor oyuna. Canını yerim. bin otuz x oldu. Bu ne lan? Yüzükler de geldi. Takla mükemmel zaten. bin x daha attı. Abi bu kadar olur. İlk spinden max win mi? Budur ya, budur. İşte oyun budur ya. Bitti. Tertemiz geldi. Max win'i tek spinde verdi. yetmiş beş bin. Abi daha ne? beş yüz T L'ye adam yetmiş beş bin aldı. Gerçekten Gates of Olympus bin ve Sweet Bonanza binin max win sınırı yok. Yok abi yani. Şimdi Sweet Bonanza bine geldik. iki yüz liradan satın alımdan yine ufaktan ufak küçük büyük demeden katlamaya devam ediyorsunuz. Tebrik ederim. Güzel açtın. E nerede X? Geri zekalı. X at X. Evet. Devam. Karpuzlar. X at artık. Hay ağzına sıçayım abi. O kadar sembol topluyorsun. Boşa gidiyor. Güzel uzatma verdi en azından. En azından onu yaptı. Şu ana kadar hiç X göremedik. Göremedik ama kelli felli bir yere düşerse şöyle bak takla güzel açılmışken abi bin x istiyoruz. Bu ne ya? sekiz atar, altı atar. Hadi son beş. Maviler. Son üç. Abi kalplere bak, tekle kaçtı. Tüh. Güzel açtın. Devam. Devam yavrum, elmalar morlar. Harikasın buraya. bin x yakışırdı zaten. Tam da hak ettiği yere gönderdin. Harikasın be. Budur. Oo, uzatmayı da verdi son spin ama bir şey ödeyeceğini sanmıyorum. Bunu bile zor verdi. Bir tane bin x'i zar zor söke söke aldı. Daha öder mi? iki yüz liraya on üç bin yedi yüz. Vallahi güzel bence.
Tebrik ederim. Gayet güzel kazanç olmuş. Zar, zar zor aldın ama yine güzel. Zeus Hades'e geldik. Gods of War. yüz lira satın alımdan Hades'ten bakalım ne gelecek. Bu oyunda en baştan X'leri ortaya açması lazım. Yan yana. Ayrı ayrı hiç fark etmez. En az üç X lazım. iki de olur lan. Hadi. iki üç tane X atıver. Güzel ilk X geldi. beşi verdi. Bak tam ortaya bir de en sağa verirsen çok güzel olur diyecektim. Bir tane daha geldi yirmi beşle. yirmi beşle bir tane daha geldi. Gayet güzel. Vur. Vur sensational'ları. Bu da güzel. Son iki yavrum. Ne gelirse sensational. Patlat. Hadi. Mega istemiyoruz. Oy, üç yüz de buradan. Son spin. Abi yüz liraya yeter. Sizi kırmayayım diye bütün gönderdiğiniz kazançları paylaşmaya çalışıyorum. Diğer arkadaşlar anlayışla karşılar diye düşünüyorum. Heves etmiş gönderiyor işte. iki yüz liralık satın alımdan Sweet Bonanza binde ne geliyor? Hadi bakalım. Daha güzel ödemeler istiyoruz. Hadi. Muzlarla başladı. Hadi bir tane. bin x geldi ve morlara düştü. İşte budur. Maviler. Abi şiir gibi açtı şiir. Harikasın lan. Tam da yerine düştüm var ya, bu kadar düşük betten bu kadar yüksek alınacağını tahmin etmemiştim. Çok iyi yere geldi. Takla mükemmeldi. Turnayı gözünden vurmuşsun. Vallahi tebrik ederim. iki yüz liraya. otuz iki bin.
Son spin. Gayet güzel abi. Gayet güzel. Tebrik ederim. iki yüz değil bin liralık satın alımı. otuz iki bin. Gayet güzel. Şimdi Sugar Rush bine geldik. Bakalım burada ne kadardan almış. X'lerin açıklığına göre göreceğiz. bin liralık satın alım yapmış. Güzel güzel semboller ver. X'leri açalım yavrucuğum. Maviletelim ekranı. Çok güzelsin. Oyunun başından bak X'leri açıyorsa belli ediyordur ödeyeceğini. Harikasın. Uzatma geldi. Zaten güzel açmaya devam ediyordu. Bir de uzatma verdi üstüne. Bal kaymak. Gönder gelsin yavrum benim. Oy, yüz yirmi sekiz iki yüz elli altı oldu. Şimdi de beş yüz on iki oldu. Devam. Oraya oynamaya devam et. Güzelsin. Kırmızı. Ay yıldızlara bak. Bebek gibi geldi. Devam, o beş yüz on ikiyi bin yirmi dört yapalım lan. Hadi. Çok zor değil. Lütfen. Lütfen bebeğim. Hadi. Çok güzel bir uzatma daha geldi. Oyun şiir gibi açmaya devam ediyor. iki yüz elli altı açtı orada. Bir tane beş yüz on iki var. İki tane beş yüz on iki oldu. Hadi oğlum. Hadi bir tane. Gayet güzel. Bol bol sembol. Oha, bir tane daha uzatma geldi. Oy, sekiz yüz elli de buradan. Bir daha uzatma geldi. Şaka mı yapıyorsun abi? kırk spin oldu herhalde. Ne oluyor bu aşağılık oyuna? Bize de, bize de. Biz de isteriz.
Çok güzelsin. Oy yedi yüz altmış. Hadi devam. Abicim gelene bak, altı bin yedi yüz geldi. Ne oluyor bu oyuna? Oy oy oy, her vurduğu sensational gelsin yavrum benim. Gelenlere bak gelenlere. Çıldırırsın abi. Çıldırırsın. Bu kadar. Oyun fena ödedi. Sadece bin liralık satın alıma rekor ödemeyi verdi. Vallahi tebrik ediyorum. Bir o kadar da uzatma aldı. Her yer bin yirmi dört x, beş yüz on iki x. Oy kırmızılara bak. Max win. Max win babacım. Daha ne versin?